Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden sizinle birlikte olmak çok güzel. Başkanım merhabalar, iyi akşamlar, nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar, teşekkür ederim. Evet, ben de aynı duygularla seni selamlıyorum.
Umarım sağlığınız, saatiniz, işleriniz yolundadır.
Ee, yani e, birçok şeyden, insandan ya da e, ortalamadan, ortalamanın üstündeyiz herhalde, genel ortalamanın üzerindeyiz diyebilirim, doğrusunuz.
Ee, en son e, yeni yıla girerken e, bir söyleşide bırakmıştık. E, iki bin yirmi bire büyük umutlarla, temennilerle başlamıştık ama ne yazık ki beklediğimiz gibi olmadı. E, beklentilerimiz gerçekleşmedi. Pandemi süreci tüm ağırlığıyla ve hızıyla iki bin yirmi birde, iki bin yirmi birde de hayatımızı etkilemeye devam ediyor. E, hatta belki iki bin yirmiden bile daha ağır geçiriyoruz diyebiliriz. Çok daha fazla insan kaybımız oldu. E, ne yazık ki hemen her sektör ekonomik olarak çok ciddi anlamda iki bin yirmi birde de süreçten etkilenmeye devam etti. E, bunlardan bir tanesi de Arguvan Vakfı. E, çünkü siz e, biliyorum ki yıllardır eğitimde fırsat eşitliği ilkesiyle üniversite öğrencilerimize burs sağlayan bir kuruluşsunuz. Ve bunu da e, yaptığınız etkinliklerle, gönüllülerinizin dayanışmasıyla e, yaptığınız kaynaklarla gerçekleştiriyorsunuz. Bu süreçte e, ekonomik olarak etkilendiğinizi de biliyorum. Çalışmalarınıza nasıl yansıdı bu süreç?
Evet, e, e, böylece bizi e, dinleyenlere, izleyenlere ben de bir merhaba demiş olayım. E, özellikle gerçekten e, hepimiz e, aslında e, bize bu sürecin doğru tanımlanmış olmamasından kaynaklı diye düşünüyorum ben. Eğer zamanında e, bu işi bilenler, bilim adamları elbette ki e, sağlık e, sektöründe bu, bu işi bilenler başta olmak üzere e, ya da o bildiğini söyleyenler başta olmak üzere, eğer önce doğru anlayıp, doğru kavrayıp e, hiçbir her tüm kaygılardan uzak, uzak toplumun sağlık karşı toplumdaki sağlık sorunlarına çözüm üretecek şekilde önlemler sanıyorum alınsaydı hepimiz doğru yönelecektik. Biraz daha işimiz kolay olacak diye düşünenlerden biriyim ben de işin doğrusu.
Evet.
Ama bu olmayınca e, elbette ki hep savrulduk.
Hı hı.
Bir o tarafı, bir o tarafı dediğiniz gibi bir yükselme, inişler, çıkışlar filan. Ee, özellikle tabii e, bu ekonomiye çok büyük bir darbe vurdu. Ha, tüm dünyada oldu bu. Ama işte e, o alınan tedbirler e, ne kadar e, o ülkenin özgün koşullarına uygunsa iş o kadar biraz daha kolay geçti. Evet, bunun için elbette ki biz de hem Bireysel olarak hem işimizde hem kurumlarımızda bu, bu sıkıntıyı, bu şeyi, e, olumsuzluğu yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Dediğiniz doğru. E, Bizim tabii e, birden çok etkinliğimiz vardı, e, güncel etkinliklerimiz vardı ama temel bir takım etkinliklerimiz de vardı. Bunlardan birisi de özellikle dediğiniz gibi e, Eğitim Kültür Vakfı olmamızdan kaynaklı, Arguvan ve Köyleri Eğitim Kültür Vakfı'ndan kaynaklı. E, Eğitim bizim için önemli, hep onu önemsedik. Bunun için de bu süreçte öğrencilerimizi yalnız bırakmak gibi bir lüksümüz yoktu. Tam tersine bu süreci çok daha doğru, çok daha mümkün mertebe onlara yakın durarak değerlendirmemiz gerekiyordu. Bunun için de işte geçen seneki bizim yapmamız gereken etkinlikleri yapamayınca farklı bir tabii sosyal medyayı kullanarak farklı bir etkinlik yaptık biliyorsunuz. Hemen kısaca o etkinliği hemen izleyenlerimiz de anımsasınlar diye söylüyorum. Özellikle sanatçı dostlarımızın, yazar dostlarımızın, arkadaşlarımızın birebir işte Arguvan Vakfı'nın öğrencilere verebileceği eğitim desteğiyle ilintili işte küçük çalışmalar yaptılar yine, siz de biliyorsunuz onları. Ve bu şekilde düzenli bir şey de arkadaşlarımız sağ olsun, basın yayın kurulumuz onu görebildiğim kadarıyla dışarıdan gelen şeyler de tabii geri dönüşler de iyi yürüttüğünü, iyi planladığını ve doğru yönlendirdiğini, yönettiğini gösteriyor ki yine bizim eğitime gönül vermiş, gerçekten eğitimin bir toplumun gelişmesinde, ilerlemesinde mutlak olması gereken bir zorunluluk diye düşünenler katkılarını esirgemediler. Önemli ölçüde gerçekten destek gördük ve böylece de o destekle işte bu ay son şeyimiz eğitim bursumuzu vermiş olacağız ve onları da tamamlamış olduk. Yani bu özellikle dayanışmanın bu tür zor günlerde beceriliyor olması ya da Arguvanlılar ya da işte Arguvanlıların bu tür çalışmasına bugüne kadar destek sunmuş dostlarımızın bunu devam ettirmiş olması, bu arada geri adım atmak yerine sahip çıkmış olması gerçekten övgüye değer. Onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Yani Arguvan Vakfı destekçilerine, özellikle de eğitim için elinden geleni yapanlara çok teşekkür ediyorum. Onlar sağ olsunlar, var olsunlar. Bu şey sorunu sorun olabilecek bir seviyeye taşımadan en doğru şekilde bence çözüm ürettiler. Evet, onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ben de e, ikinci sorum olarak bunu düşünüyordum aslında. Yani e, bu süreçte sizin çözüm, çözüm yollarınız nelerdir diye soracaktım. Siz zaten e, gayet güzel açıkladınız. E, alternatif çözüm yollarınızı sosyal medyayı kullanarak e, önemli hem önemli mesajlar verdiniz hem de e, güzel çalışmalara imza attığınızı düşünüyorum ben de. E, Nisan ayı e, Nisan ayı benim bildiğim kadarıyla Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nı düzenlediğiniz ay. Her yıl Nisan ayında düzenliyorsunuz siz bu etkinliğinizi. Ve e, yine bildiğim kadarıyla her sene Arguvan kültürüne ve Arguvan türkülerine değer katmış bir kişiye adıyorsunuz siz bu yarışmayı. Çok kıymetli jüri üyelerimiz var. E, ciddi bir emek harcıyorsunuz, ciddi e, hazırlıklar e, içerisine giriyorsunuz. Geçen sene tam pandeminin başlangıcına denk geldi. Mart ayında kapanmalar başladı, Nisan ayında yapacaktınız. Bu seneye kaldı. Bu sene de süreç devam edince biz ne yazık ki bu önemli etkinliğinizden mahrum kaldık. Ama belki bize yaptığınız hazırlıklardan bahsedebilirsiniz. Neler yap- çünkü artık son aşamaya geldiğinde biz ertelemek durumunda kaldık geçen sene bildiğim kadarıyla. Neler planlamıştınız?
Evet, bizim için elbette ki geçen yıl yirmincisini yapacağımız Arguvan Türküleri Ses Yarışması olacaktı. Doğrusunuz. Onun için tüm hazırlıklarımızı yapmıştık. Sadece işte günü geldiğinde etkinliğimizi iş işte hayata geçirmeye kalmıştı. Fakat pandemi sürecinin başlamış olması ve bu tür organizasyonların da kapalı duruma taşınması ki o elbette ki doğalda olması gerekendi. Böylece onu yapamadık. Ee, ama hep biraz da işte demin başta o söylediğimiz pandemi sürecinin işte nereye evrileceği öngörüleri belki bizi doğru yönlendirmediği için aslında biraz da umutlarımız da oldu olmadı değil. Acaba şu olur mu? Şu, şu, bu, bu süreç bizi bu yılın içerisinde işte ne bileyim Eylül, Ekim aylarında bir şey yapabilir miyiz falan gibi düşüncelerimiz oldu. Kendi tabii içimizde biz bunları görüştük, beklentilerimizi değerlendirdik. E, fakat tabii bunların hiçbiri olmadı. E, asıl tabii orada olan şuydu. Biz son yıllarda dediğiniz gibi e, biz e, Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nı e, bir ozanımızın adına yapıyoruz.
Özellikle bugüne dek, özellikle daha önce, yıllar önce, yüz yıl, yüz yılda var çünkü o kaybettiklerimiz, onların adına yapmıştık. E, derken biz iki bin yirmi yılı için e, yönetim kurulu e, farklı düşündük. Dedik ki e, biz e, yani kaybettiklerimizin adına değil, anısına değil, yaşayanlar adına yapalım biz bunu. Bir, bir farklılık yaratalım e, ve e, bu, bunu e, ilkini bir yapalım, sonra da gelişmelere ya da geri dönüşlere bağlı e, devam ettiririz diye düşünmüştük ve e, biz Aşık Ekber'i adına yapacaktık. E, Aşık Ekber adına yapacaktık. E, dediğim gibi tüm hazırlıklarımızı yaptık. Ancak ne yazık ki işte yapamadık. E, ama e, büyük bir talihsizlik, e, Aşık Ekber'i de biz maalesef e, kaybettik ve, ve de kovid on dokuzdan kaybettik. Bir de bir de böylesine gerçekten e, bizi e, alabildiğine üzen, hemen hemen tüm e, toplumsal e, şeyimizi, e, beklentilerimizi e, bu bugüne kadar hiç hesapta olmayan bir yere taşıması e, bizi şey yaptı, ciddi şekilde sarstı. E, böyle bir süreç yaşadık e, şeyle ilgili de, Ekberi ile de. E, evet, bunu da tekrar onu rahmetle e, anıyorum. Rahmetle anıyorum. O e, Arguvan'a, Arguvan türkülerine, Arguvan kültürüne e, birçok eser bıraktı. E, ama e, böyle bir şanssızlık oldu. Onu birlikte, onu yaşarken e, Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nda e, onu e, yeniden e, bir, bir kez daha e, birlikteliğimize ve çalışmamıza taşımayı becerememiş olduk. Böyle bir şey oldu. Ve yine bunun yanında aslında iki bin yirmide bir de e, e, büyük olasılıkla e, kendi içimizde yine konuştuğumuz ama netleşmemiş e, işte iki bin yirmi bir yılı içinde e, Kulduran'ı düşünüyorduk aslında. E, Kulduran Duran Cabul, e, o da yine Arguvan türkülerine e, ve Arguvan kültürüne çok önemli, çok değerli hizmetleri olan e, yöresel ağzı ve e, yöresel e, kültürün e, tüm ögelerini kullanarak yazdığı çok güzel şiirleri var ve, ve bunlar şu anda e, sanatçı arkadaşlarımız, dostlarımız tarafından e, sevilerek e, okunuyor ve e, özenle de e, dinleniyor. E, onu kaybettik. E, işte e, belki ondan sonra yine e, sırayla gidiyordu bu. E, çünkü yaşları artık yetmişin bazen de seksen üzerine çıkmış, seksenli yaşlarda diyeceğim. Çünkü e, Kulduran e, anımsadığım kadarıyla içlerinde daha genciydi. Yani yetmiş sekiz yaşında mıydı? Hafızam yanıltmış ben olabilir, çok emin değilim ama sanki yetmiş beş yetmiş sekiz aralığında olma, seksen aralığında olması lazım.
E, işte e, Kulduran'ı kaybettik. İşte bu yılda e, yılın bundan e, bir ay önce falan daha e, Ali Rıza Uğurlu'yu kaybettik. Yine o da yaşayan e, ozanlarımızdan biriydi. Aslında Ali Rıza Uğurlu hem gurbetçiydi, e, gurbette e, sendikacılık yapmış, işçi sendikacılığı yapmış. E, efendim işte e, şeyle sanat ve kültürle yakın ilişkiler olmuş, şair, yazar, romanı var, hikayeleri var, e, şiirleri var tabii. E, onu kaybettik. Böyle de üst üste gerçekten e, bir yeni bir e, e, yapılanma ve yeni bir e, şeyle e, e, nasıl söyle, söyleyeyim, e, Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nı tanımlama adına bir yol belirlemiştik ama bu da böyle bir şanssızlıkla devam etti. Bizi aslında önemli ölçüde üzdü.
Çok büyük talihsizlik olmuş, üst üste düşündüğünüz kişileri kaybetmek gerçekten.
Evet. Evet maalesef. E, tabii biz bu arada farklı şeyler konuşmadık mı? Örneğin konuştuk. Yani acaba biz bunu bu böyle ne kadar devam eder? E, sosyal medya ortamında yapabilir miyiz dedik. E, ama şu ana kadar e, işte görüşmelerimiz, bu işin e, e, işte e, özellikle hem e, sanatını icra edecekler kesimlerle ilgili hem bunları değerlendirecek jürilerle ilgili e, yaptığımız görüşmelerde e, henüz e, ona e, erken olduğu, henüz e, işte öyle bir şey etkinlik yapmanın e, çok sağlıklı olamayacağına şey yaptık, karar verdik bu, bu süreçte ve böylece de e, bakalım bekliyoruz, beklemedeyiz.
İmkan.
Evet.
Teknik, e, teknik imkansızlıklar elini kolunu bağlıyor tabii vakfın. E, sosyal medya seçeneğini de kullanamıyorsunuz bu durumda elbette.
Evet doğru çünkü şey vakfımız sürekli kapalı biliyorsunuz.
Evet.
Kapandı, yasal olarak da öyleydi. Dolayısıyla ona farklı teknik imkanlar da kullanamadık. İşte şu an mevcut olanları yine kullanmaya çalışıyoruz ama bunlar aslında genel etkinliklerimiz ya da özel etkinliklerimizde kullanmak gibi bir niyetimiz oldu. Onu da bir, bir türlü beceremedik. Özellikle bu vesileyle söylemek isterim ki Arguvan Vakfı olarak şimdi bizim bu pandemi sürecinde en çok sıkıntı yaşayan kesimin sanatçı kesimi olduğunu gördük. Ve bunu çok şiddetle yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü Büyük çoğunluğu sanatçıların sanatını sahnede icra ettiği, sahneye çıktığı ve orada sanatıyla ilgili o gün ne yapacaksa onu yaptığı zaman ancak para kazanıyordu. Evine para götürüyordu ya da yaşamını o geliriyle devam ettiriyordu. Bunlar olmayınca onlar çok açıkta kaldı. Özellikle belli bir farklı bir işi olmayan ya da işte memur ve benzeri gibi geliri olmayanlar için özellikle hep söylüyorum. Bu dostlarımızı unutmadık ama ama inanın şu ana kadar birçok sanatçı dostumla da görüştüm. Bu dinlendiğinde o arkadaşlar hep bilecekler, hatırlayacaklar ve şey yapacaklar. Ama bir türlü bir şey sağlıklı, onlara destek olabileceğimiz ama onlara destek olacağız derken onların sanatlarını icra etmesini de sağlayarak gibi düşündük. Biraz yol aldık ama henüz daha start verecek durumda değiliz. Şeylerimiz devam ediyor. Özellikle akşamları falan da pek şey olmuyor, mümkün olmuyor. Biliyorsunuz saat bir ara yedide kapanıyordu falan gibi. Evet, bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Yine de hep aklımızda güncel en çok konuştuğumuz ama dediğim gibi henüz daha bir uygulama şeyi, perspektifi oluşturamadığımız bir durumu.
Evet.
Evet.
iki bin yirmi bir için peki alternatif etkinlik planları var mı kafanızda?
E,
Önümüzdeki altı ay içerisinde.
vallahi iki bin işte örneğin demin anlattığım şey sanatçılarla ilgili, sanatçılarla dayanışmayla ilgili e, yoğun, yani neredeyse altı aydır aslında konuşuyoruz. Bir yığın insanla konuştuk, özellikle sanatçı dostlarımız da e, bu işin içinde olmak üzere. E, bunu önemsiyoruz. Bu çünkü sanki daha da acil bir şey, gündem gibi görünüyor. E, ona bir çözüm e, kısa sürede bulur muyuz? Umut ederim işte herkesin de vereceği destekle onu sağlarsak bence önemli bir işlevi yerine getirmiş olacağız diye düşünüyorum. Onun dışında şu an işte etkinliklerimizi yapma şansımız yok yine. Sosyal medya üzerinden yapabileceklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Ee, yine bunun yanında şeyi söyleyelim. Ee, işte e, dostlarımızla, türkü sever dostlarımızla paylaşmış olalım. Ee, biz e, Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nda birinci olan e, sanatçı e, arkadaşlarımızla, dostlarımızla e, albüm yapmıştık. İki albüm yaptık aslında. Albümün birini e, iki yıl önce çıkartmıştık iki bin on sekiz yılında. E, ama e, yani o konuda da maalesef istediğimizin çok çok gerisinde kaldı. Albüm e, pazarda şey olmadı, e, çok e, müşteri bulmadı desem yanlış mı olur? Olmaz herhalde. Çünkü onun da bir maliyeti vardı. Özellikle bize Arda Müzik e, o konuda çok büyük destek olmuştu. E, Ama e, bu e, dijital ortam e, ağırlıklı e, insanların artık e, şeyi bir C D almayı, onu yani e, işte çalmak için bir alet almayı, onu bulundurmayı filan e, artık unuttu. Çünkü cep telefonları başta olmak üzere çok daha kolay yol ve yöntemler var. E, onları kullanıyorlar. Onun için orada e, çok başarılı olamadık. E, sadece e, şeyi C D'yi tanımlamada, tanıtmada ve insanlara ulaştırmada söylüyorum başarılı olamadık diye. Yoksa e, gerçekten çok iyi bir çalışmaydı. Şimdi onu dijital ortamdan e, düzenli bir şekilde e, nasıl e, buluştururuz e, diyoruz izleyicilerimizle, türkü severlerle. E, onu bir Arda Müzik'le görüşmelerimizi yaptık. Onu belli bir yere de aslında getirdik. E, sanıyorum hatta bu e, daha e, önce e, sanıyorum e, sunmuş olacağız diye düşünüyorum.
Harika.
Özellikle de bu Nisan e, ayı içerisinde yaptığımız Arguvan Türküleri Ses Yarışması'nı yapamadığımız için e, onu onun yerine e, böyle bir etkinlik olmazsa hayata geçirelim diye e, önemli bir yol aldık.
Alternatif.
Onu da yine söylemiş olalım burada. Evet.
Çok güzel habermiş. E, bu son söylediğiniz e, müjdeli bir haber oldu bizim için. Ben çok teşekkür ediyorum. E, umarım daha sağlıklı günlerde yüz yüze görüşmek dileğiyle diyorum ve programımızı kapatıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum ben de. Ben de teşekkür ediyorum. Herkese, bizi izleyen, bizi dinleyenlere de sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Birlikte olmak güzel. Bunu devam ettirmek için hepimiz elimizden geleni yapacağız ve bu günleri çok daha rahat, güzel günlere taşıyacağız diyor, saygılar sunuyorum ben de. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.